Çok fena dans ederim, kontrolü kaybederim. Zaten 6 tane monster içmişim arkadaşlar, hiç iyi değilim yani. Abi elime ne oluyor?
Wake up, bitch, get up. Get up, get up, get up.
Tamam. Hazır mıyız? Güya korkutan Minecraft. Korkutmazsan yut atarım. Arkadaşlar hiçbir şeyin korkutacağı falan yok. Ya ne ulan ne? Koş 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 koş. Yok bir şey yok. Orospu çocuğu senin amına koyayım. Ama bak bu <laughs> jumpscare abi, bu jumpscare. Oğlum bu kadar sesle korkmamak elde değil. Muhtar amca. Ananı sikeyim. Yok. Sikerim. Güzel oyun yapmış kardeş. Eline sağlık. Bana ne lan?
Buna kodum bir çocuk. Büyü lan büyü. Yemiyor bilerek ama.
Hiçbir şey yemiyor.
Yemiyor bir şey ya. Büyüdü büyüdü büyüdü.
Daha var.
Ay amına kodumun anakondanın ananın.
Sus kanka.
Beni buldular.
Bahar sen misin lan?
Lan!
Bro,
Lan siktir git.
Bahar anı.
Oros.
Frankfurt 1'de misin?
Kanka ben Ferit abinin harbiden niye sinirlendiğini anladım. Ben solcuyum. Görüşürüz.
Ben de sol.
Kanka ben ortayı dele dele gideceğim.
Kanka del ortayı hepimiz sikerler.
Kanka 5 saate gidiyorum.
Senle ben bunu yapamayız Jirox.
Baksana genellikle ama çoğu yerlerin 22'lik aga. Böyle olmaz. Ama ben size diyorum chat, bir seneye her yer böyle. Sus kanka mı? Baba size de bir şey konuşamaz olduk ya. Bu ne kanka, bu sus kankayı kim çıkardıysa onun bir anası sikeyim.
Oha!
Ferit abi çıkarmadı oğlum, Şizo çıkardı ya.
Ne dedin sen?
Al, arıyorum sahibini. Bu sözün sahibini arıyorum. Açmıyor çocuğu.
Dönsene onu sikeyim.
Eylül'den sonra 9 ay boyunca kim nereye gidecek yani? Bir kışın bir Ski Fest yapılır. Ski Fest.
Ananın karnında Ski Fest yapıyordun sanki amına koyayım. Yeter lan sen de tatil tatil. Azıcık da çalış.
Lan Ski Fest ne?
Ski Fest işte.
Ne bileyim ben bilmiyorum ki. Ne o?
Skiing. Kayıyorsun.
O Ski Fest.
Ya ananı s**eyim ne o ya? Ya yarrak mikrofona geldi mi niye demiyorsun? Düğmeye bastım yarrak tuttum zannettim ya. Gelim ya yapışık ceket mi olur? Ananı sikeyim senin. Kim o? Kim o ya? Emre ananı sövdürme beni ha. Abi gazu sokarım sana.
Beni al Çağrı, beni al. Ben saydı direkt boşaltırım.
Oy. Nasıl yani Sinan boşaltırım?
Ben girerim, onlar kaçarlar site'tan. Biz de girer kurarız böyle koyarız ortaya şeyimizi.
Ama Ferit de geç gelir bak, haberin olsun, öyle kolay değil o.
<laughs> Lurk oynuyor ya, o anlamda diyorum amına koyayım. Hemen de şey yapmayın.
Sıkıntı yok. Zamanımız var.
Marvel mı DC mi?
Discord.
Ya siz benim dış görünüşümle alakalı ne söylediniz de ben şu ana kadar ay çok kötüyüm ne olur böyle deme falan dedim. Orada olay çok farklı bir şeydi. Ben bunu 100 kere falan açıkladım yani. O yüzden istediği kadar yazabilir yani. Şeyime kadar yolu var. Yok ama. Hayır şeyime kadar değil. Pardon, özür dilerim.
Sayın arkadaşlar, bu çocuğu pilot amına koyayım paso hostesi sikiyor. Uçakta elektronik pilotta gidiyor. E senin ruhunu sikeyim ben. Bir ibnenin oğlu direksiyona gel, direksiyona.
Gerçi.
Lan amına kodum popisi seni ben...
Dal kes la şimdi, ne yapıyor lan o? Ölecek o birazdan. Salağın oynayışa bak.
Poppy senin amına koymaya geliyorum.
Melih bak uçuyorsun. Bana bak uçuyorum. Baba uçuyor, baba uçuyor.
Peki bir anda Avrupa'yı aim niye fit bıçakları açıp koşmuyor mu?
Koş hadi koş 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 koş.
Ya kanka!
Çok geç kaldım ya.
Lan!
Körüm. Wow, maybe get my gun.
Oh.
Kanka. Kanka.
Ama bu devre...
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, öyle bir korktum ki. Yarra diye öyle bir korktum.
Çağrı.
Kendini hamak.
Beraber gidek mi lan? Çok hoşuma gitti. Beraber gidelim mi?
Aha. Buraya mı? Senin kıllar kesmesin perdeyi. Aha.
Ne kadar hevesli Tamam ayarlayacağım ben siz dur.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Bekle.
Üstümden gitsene.
Salak kıllı orospu çocuğu.
Bak işte.
Var var. Var. Hatta kaç o? O kaç? Kaç sıfır o? Yat gel. SS alayım dur bir dakika. Sen çok sıfır, ben matematiğim yok o kadar, benim matematiğim yok bir saniye SS.
İşte bir baktım birileri birileriyle oyun oynuyor, beni çağırmamışlar falan. Aa öyle miymiş? Gene verdiğimizi aldık, hikaye bile sıkamadık ha.
Yapacak bir şey yoktu.
Silahını alın,
Bundan sonra ne varsa ölümüne savaş.
Harbi çok fazla vardı ileride.
Var var, arkanda birinin arkasına geliyor var. Kim bu?
Bunlar niye bu kadar güçlü ya?
Luka.
Bir şey soracağım lütfen, görevini yapmayanlar görevini yapabilirler mi?
Ya yapabilirler mi?
Hayır ama bir şey söyleyeceğim yani yapsalar sorun.
Ya lütfen.
Tepede dediğim şurada 3'te.
Ah! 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 Ah!
Tepedeki arkadaş sen safe'ine girsene birader.
Ah! Ah!
3 kişi bunlar.
Evet, durum 1-1 arkadaşlar. Son map'e gidiyoruz. Son map'imizde Haven. Haven'da büyük ihtimal...
Temsilcimiz Supermassive Blaze ikinci maçta Azent'e karşı durumu 1-1 yapmaya başarmıştır. Şimdi hep beraber üçüncü maçın akıbetini ne olacak göreceğiz birlikte. Kısa bir mola, tekrar buradayız.
Camiden böyle bir anons gelse ya böyle.
Hangi cu?
Ananın amcı. Ananın amcı. Ananın amcı. Ananın amcı.